Avusturya'nın derin ormanlarının arasında kasvetli bir köy var. Burası Schenkenfelden. Yüzyıllardır adı korkuyla anılan bir yer. Geceleri mezarlığın yakınından geçenler fısıltılar duyduklarını söylüyor. Bazıları soğuk kış gecelerinde mezar taşlarının arasında gölgeler hareket ettiğine yemin ediyor. Peki bu korku dolu efsanenin ardında ne var? Bu köy neden vampir köyü olarak biliniyor? Gerçekten mezarlarından kalkan ölüler var mıydı? Yoksa bu sadece eski bir efsane mi? Şimdi sizi zamanda geriye götürüyorum. on sekizinci yüzyıla. Yıl bin yedi yüz elli beş. Schenkenfelden köyü uzun zamandır korkunç bir kabusun içinde. İnsanlar peş peşe ölüyor. Sağlıklı görünen gençler bile birkaç gün içinde kanları çekilmiş gibi solgunlaşıyor ve ölü bulunuyor. Doktorlar bu ölümleri açıklayamıyor. Ancak köylüler biliyor. Onlara göre bu doğal bir ölüm değil. Bu bir lanet. Köyde yaygın bir söylenti dolaşıyor. Bazı ölüler mezarlarından kalmıyor, gece yarıları mezarlık civarında garip sesler duyuluyor. Ahşap kapılar kendi kendine gıcırdıyor. Sönmesi gereken mumlar aniden alev alıyor. Korku herkesin içine yerleşmiş durumda. Ve sonra en korkunç olay yaşanıyor. Bir gece Hans adında bir adam mezarlığın yanında yürürken bir karaltının hareket ettiğini görüyor. Gözlerini ovuşturuyor, tekrar bakıyor ve evet. Mezar taşlarının arasından uzun boylu, soluk tenli bir silüet süzülerek ilerliyor. Ay ışığı gözlerinde sönük bir kırmızı ışık parıltısı yaratıyor. Hans korkuyla kaçarak köylüleri uyandırıyor. Haber kısa sürede yayılıyor. Ertesi sabah köylüler kazma kürekle mezarlığa gidiyorlar. Amaçları yakın zamanda gömülenlerin mezarlarını açmak ve gerçeği görmek. Ve işte ilk mezar açılıyor. Ceset taptaze görünüyor. Sanki dün ölmüş gibi. Ama aylar önce gömülmüştü. Dahası dudaklarının kenarında kurumuş kan var. Köylüler çığlık atıyor. Bazıları diz çöküp dualar etmeye başlıyor. Bu bir vampir diye bağırıyorlar. Panikle diğer mezarlar da açılıyor. Sonuç aynı. Ölüler çürümemiş, vücutları bozulmamış. Bazıları tırnaklarını ve saçlarını uzatmış gibi görünüyor. Artık kimsenin şüphesi kalmamıştı. Schenkenfelden'de vampirler yaşıyor. Köylüler kilise papazının öncülüğünde eski kitapları açıyorlar ve bir çözüm buluyorlar. Vampirleri yok etmek için kalplerine kazık çakılmalı, başları kesilmeli ve cesetler yakılmalı.
Birbirlerine cesaret vererek köyün en güçlü adamları işe koyuluyor. Kazıklar hazırlanıyor, dualar eşliğinde cesetlerin kalplerine sivri kazıklar çakılıyor. Mezarlıktan boğuk yankılar yükseliyor. Fakat tam o anda bir çığlık, kalabalığın arasından biri yere yığılmış. Onun boynunda taze diş izleri var. Korku içinde olan biteni anlamaya çalışıyorlar. Kim yaptı? Vampirler gerçekten yok olmuş muydu? Yoksa içlerinden biri çoktan dönüşmüş müydü? O gece köylüler birbirlerine sımsıkı sarılmış halde sabaha kadar dua ettiler. Ama asla bilemeyecekler. Bugün Schenkenfelden'de yaşayanlar bu olayları sadece eski bir efsane olarak anlatıyor. Ama hala bazı yaşlı köylüler geceleri mezarlığın yakınında yürümekten kaçınıyor. Hatta bazıları soğuk ve sisli gecelerde ormanda kanlı izler gördüklerini söylüyor. Belki de tüm bu yaşananlar sadece korkudan ibaretti. Belki de o insanlar dönemin tıbbi yetersizlikleri nedeniyle yanlış anlaşılmış vakalardı. Ama ya değillerse? Şimdi soruyorum. Gerçekten vampirler var olabilir mi? Yoksa insan zihni korkularını gerçeğe mi dönüştürür? Kararı siz verin.